Talip abi A V M'yi gezdireceğim.
Bilmiyormuş buraları yavrum. Üstüne başına bir şeyler olacakmış. Fikir verirsin yazık.
Beni babama gammazladı, şimdi de bedavadan moda danışmanlığımı istiyor.
Kızım ayıp. Aa, iyi çocuktur Talip. Hele bir göster nereden ne var, ne olmuş?
Artık bana da bir şeyler alırsa olabilir.
Yediz. Rezalet. Biz seni böyle mi yetiştirdik terbiyesiz görgüsüz? İlla bir şey aldıracaksan iyi bir şey aldır. Güneş gözlüğü falan.
Ya Talip abi, hiçbir şey almıyorsun, her şeye pahalı diyorsun. Ya sen niye getirdin beni buraya?
Ya Yıldız'cığım, bir tane gömlek iki yüz yirmi beş T L olur mu Allah sen ya? Ya bizim mahalledeki ıraç fazlası dükkanda yirmi T L ne kadar prezentable gömlekler var biliyor musun sen?
Ya git o zaman oradan al Talip abi. Niye buradasın?
Aman tutturmuşum bir abi. Abi de abi. Sanki yaşlı bir insanız da.
Ya dede gibi giyiniyorsun.
Yıldız'cığım, girişimci insanlar, ekonomi dağları modayı o kadar da takip etmezler. Nasıl giyeyim? Ne giyeyim? O zibidi Ozan gibi ayak bileğinde biten kız pantolonları mı giyeyim? Ne giyeyim?
Girişimci insan, ekonomi dehası sen misin?
Bir Steve Jobs al mesela. Bir Mark Zuckerberg'i incele. Bir Elon Musk'a bak. Hep bir siyah tişört, kot.
Ya Elon dediğin adam uzaya roket fırlattı. Sen de uzaya roket fırlat. Senin de siyah tişörtüne laf etmeyiz Talip abi.
O da olur inşallah.
Hı, sen anca uzaya kelle paça fırlatırsın.
Tamam kalk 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 gezelim biraz daha buluruz bir şeyler hadi.
Ya bir pasta yemeyelim mi şurada?
Yıldız'cığım bir dilim pasta on sekiz T L ya.
Ay ne pintisin be! Üf! Gelme o zaman buralara.
Tamam tamam yiyelim okey tamam pasta yiyelim.
Yem, istemiyorum, yemeyeceğim.
Tamam Allah aşkına lütfen.
Ay yemeyeceğim, tadım kaçtı, yemiyorum, istemiyorum.
Ya Yıldız'cığım her şeye hayır demiyor. Tamam çok istiyorsan ben de takarım yaşıtlarım gibi gümüş kolye. Ben de alacağım kendime tamam.
Kim gibi?
Takıyor özü bir de Ozan onun gibi falan işte.
Ozan senin yaşıtın mı? E ben seni kırk falan sanıyorum Talip abi.
kırk mı? Oha çüş artık ya Yıldız. otuz yaşındayım ya ben.
Ha, e bayağı gençmişsin.
Evet.
İyi iyi. E şu benim gözlük işini nasıl yapsak?
Ya Yıldız'cığım acı bana be. dört yüz doksan T L'lik gözlük beğendin. Tam modaymış filan da yani.
Uf, tamam tamam. Çözdüm ben seni, tamam.
Nasıl çözdün?
Sen böyle ot gibi yaşa, böyle paraları üstüne otur, böyle mıymıntı bir kızla evlen, çorbanı iç, televizyonunu seyret. Sen böyle bir köşede yaşlan, senin planın bu, anlaşıldı.
Mımı, mıymın, mıymıntılara mı layık görüyorsun bana ya? Hayır ben neden bir köşede yaşlanıyorum ki? Benim bir kere çok farklı gelecek planlarım var.
Mesela?
Bitcoin işine gireceğim ben.
<laughs> Sen Bitcoin'le anca Töycan da kahve satarsın Talip abi. Tuvalet. Tuvaletler ne tarafta ya?
Şey, e, pardon, tuvaletler ne tarafta acaba?
Hmm. Kolezyumu biliyor musunuz?
Dükkan mı?
Yok, bu gladyatörlerin falan olduğu yer.
Sandaletçi mi bu? Bu katta mı?
Yok, Roma'da.
Roma? Tuvalet sorduyduk biz kardeş.
Ha. Bak Roma'da mesela bütün tuvaletler açıkta biliyor musun? Çok ilginç. Zamanında ama herkes böyle sokakta yan yana muhabbet ede ede yapıyormuş.
Ne diyor bu ya? Hangi tuvaleti anlatıyor? Dalga mı geçiyorsun kardeş?
Yo, kaçırmayın diyorum.
Ha turistik tavsiye mi veriyorsun?
Yok, altınıza kaçırmayın diyorum. Bakın bir saattir sizi soruyorum. Hala tuvalete gidemediniz.
Dalga mı geçiyorsun oğlum sen bizle? Manyak mısın sen ya? Sen ne diyorsun, ne anlatıyorsun oğlum sen bize?
Ne oldu?
Ha ya bir dakika.
Talip abi!
Yıldız bir saniye zaten sinirim tepemde ya.
Güvenlik! Güvenlik!
Oğlum sen ne diyorsun ya? Sen ne demeye? Biz gidemez miyiz Paris'e, Roma'ya?
Güvenlik!
Onu mu demeye çalışıyorsun?
Ay sakin!
Ukala dümbele!
Sakin!
Ne diyorsun oğlum? İnsan gibi bir şey.
Talip abi!
Bir dakika abi deyip durma bana Yıldız bir saniye ya.
Talip abi ama! Ama!
Ya bir tuvalet sorduk arkadaş, ne oluyor?
Ay!
Onu götürün, beni ne götürüyorsunuz ya? Terbiyesiz! Tuvalet sorduyduk sana.
Talip abi!
Hayret bir şey ya.
Yıldız. Yıldız.
Efendim?
Hiç bakmadan geçiyor.
Ihlamur toplamaya geldim yine.
Hı.
Ne vardı?
Kızdın bana.
Yani A V M'den güvenlikle atılmasaydık iyiydi.
Ya aslında hiç asabi bir insan değilimdir de. İşte yanımda sen olunca.
Ben senin sinirini mi bozuyorum acaba? Ha?
Yok estağfurullah. Bilakis yani.
Neyse hadi görüşürüz.
Yıldız bir dakika dursana.
Ihlamur niye bu kadar pahalı abi? Ya ben niye sürekli bu mahalledeyim ya? Bu ne?
Battaniye aldım sana.
Talip sen o gözlüğü mü aldın bana?
Talip mi dedin sen bana?
Ben ne dediğimi biliyor mu? beş yüz kağıtlık gözlük gelmiş. Ay inanmıyorum. Ne zahmet etmişsin.
Yok canım. Sana layık değil ama. Keyfini kaçırdım ya dün. Onun için yani özür babında. Güle güle tak.
Ee, ben çok teşekkür ederim ama e, kabul edemem. Almış kadar oldum. Bana bu kadar değer verdiğini yani bilmiyordum.
Aşk olsun Yıldız ya. Başka kime değer vereceğim ki? Lütfen al ve tak, lütfen.
Yok, inan kabul edemem.
Aa lütfen bak Allah'ın adını verdim. Lütfen al tak ya.
Ya, ölümü göreyim kabul edemem.
Hay Allah, emin misin ya?
E, takarım aslında ben bunu ya. Tamam tamam. Takarım ben bunu. Yaz da geliyordu. İyi oldu.
Oldu o zaman.
Oldu o zaman.
Ee, o zaman.
O zaman.
Ee,
Arayayım ben seni. Arada arayabilir miyim yani öyle hal hatır sormak için falan?
yani arayabilirsin. Arayabilirsin tabii canım. Ar Yok.
Değil mi yani? Sakıncası yok.
Yani ne sakıncası olacak ki? Ara ya. Ee, oldu. Ee, şey. Bay bay.
Oldu bay bay. Ihlamur kokulum ya. Yiyorsun ya genç kız. Vallahi yiyorsun tabii, ne olacaktı?